Açılış konuşmaları öncesinde.
Samsun'da Kırsal Kalkınma Projesi olan IPARD 3 tanıtıldı. Projede 42 ilde tarım, hayvancılık, tarımsal sanayi, yenilenebilir enerji, kırsal alanlarda yapılacak gıda ve katma değeri ürünler ile otel, restoran, dinlence alanı gibi kırsal turizm tesisleri başta olmak üzere birçok alanda mevcut ve yeni kurulacak olan işletmelere 555 milyon euronun üzerinde destek verilecek. Kırsal kalkınma alanında Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından çeşitli destekleme modelleri uygulanıyor. Bu çalışmalardan bir tanesi olan IPARD programında kırsal alanda yatırım gösteren kişilere, kurumlara finans desteği sağlanıyor. Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti eş finansmanı ile uygulanan IPARD programında Avrupa Birliği katkısı %75, Türkiye Cumhuriyeti katkısı ise %25 olarak düzenlendi. Bu çerçevede Samsun'da Tarım Reformu Genel Müdürlüğü koordinasyonunda Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ile Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İl Koordinatörlüğü'nün ev sahipliğinde IPARD 3 tanıtım ve bilgilendirme toplantısı yapıldı.
Ve bu projeler için ayrılmış fonun tamamı bu girişimciler, bu yatırımcılar sayesinde hayata geçmiş, hayat bulmuş olduğundan dolayı en büyük takdiri ve teşekkürü bunlar hak ediyorlar. Şimdi IPARD inşallah önümüzdeki yıl başında başlanacak olan IPARD 3 programı ile ilgili Tarım Reformu Genel Müdürlüğümüzden gelen uzman arkadaşlarımız birazdan detaylı bir sunum yapacaklar. Aşağı yukarı IPARD 1 ve IPARD 2 programlarıyla benzer bir program. Yaklaşık 555 milyon avroluk bir bütçesi var. Bu bütçenin hazine katkısıyla beraber biraz daha artırılma ihtimali de söz konusu.
2006 yılında ilk ekonomik yatırımlar başladığında hep tarımda şunu derdik. Tarımsal ürün sanayiyle bütünleşmezse değeri yok. Bu ekonomik yatırımlar işleme, paketleme, depolama tesislerine %50 hibeyle ilk defa başladı. Daha sonra TKDK bünyesinde farklı kalemlerde %60-70'lere varan kalemlerle çeşidine göre, yatırımına göre bir kalemlere geçti. Ama en önemli konulardan bir tanesi de yine 2007 yılında, 2006'dan sonra 2007'de de makine ekipman destekleriyle ilgili bir kısım çıktığında burada da biliyorsunuz özellikle bağ bahçede daha önce atla, öküzle yapılan tarım çapa makinalarıyla modern tarıma geçti. Yani o güne kadar belki Samsun özelinde çok kırsal olan yerlerde vardı ama Güneydoğu'ya bağcılığın, bahçeliğin çok olduğu yerlerde Akdeniz'de baktığınızda hayvanlarla veya insan gücüyle yapılan işlerde makine ekipmanlarla modern tarıma geçiş sağlandı.
Cumhurbaşkanlığı tarafından 2019'a 20 sayılı bir genelge çıktı. Bu genelgede Tarım ve Orman Bakanlığı TKDK ile birlikte Kırsal Kalkınma Programı ve kurumsal kapasite geliştirme kapsamında ülkelere çok büyük bir